Görme engelliler sadece gerçek hayatta değil, dijital dünyada da pek çok zorlukla karşı karşıyaydı. Bunların en büyüğü yardım almadan interneti kullanamamalarıydı. Turkcell, engellilerle internet arasındaki duvarları kaldırmak için Hayal Ortağım projesini başlattı ve engellilerin göremediği içeriği onlara okuyan bir etkileşimli sesli yanıt sistemi kurdu. Artık engelliler telefonlarıyla internete girebiliyor ve ulaşmak istedikleri tüm bilgilere ulaşabiliyorlardı. Bu haberi mümkün olduğunca çok görme engelliye ulaştırmamız gerekiyordu. Bunu yaparken de görenlerin yardımına ihtiyacımız vardı. Onlara engellilerin internet deneyimini yaşatıp proje tanıtımımıza katılmalarını sağlamak istedik. Ve dünyanın gözler kapanınca çalışan ilk web sitesini yaptık ve kameralarını açmalarını istedik. Sonrasında arkalarına yaslanıp gözlerini kapatmalarını söyledik.
Şu an görme engellilerin internetindesiniz. Sosyal ağlar, gazeteler, kitaplar, hepsi şu an gördüğünüz gibi. Hepsi karanlık.
Hayal ortağımı anlattıktan sonra gözlerini açmalarını söyledik ve onları bir paylaşım ekranıyla baş başa bıraktık. Site sıfır medya bütçesine rağmen hızla yayıldı. Şu an her gün artan sayıda görme engelli Hayal Ortağım'la internete bağlanıyor.